Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhi'l furkanul hakim minel arşil azim minerrahmanirrahim. Sahibil mi'rac ve ma zâgal basaru seyyidina Muhammedin. Elfu elfi salati ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. وعلى من بشر برسالته التوراة والإنجيل والزبور والزبر وبشر بنبوته الإرهاصات وهواتف الجن وأولياء الإنس وكواهن البشر وسكنت له الشمس وانشق بإشارته القمر سيدنا ومولانا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا حبيب الله. وعلى من جاءت لدعوته الشجر ونزل سرعة بدعائه المطر وأظلته الغمامة من الحر وشبع من صاع من طعامه مئات من البشر ونبع الماء من بين أصابعه ثلاث مرات كالكوثر وسبح في كفيه الحصاة والمدر وأنطق الله له الضب والظبي والذئب والجذع والذراع والجمل والجبل والحجر والشجر سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمين وحي الله. Ez demi subhi ezel ta be qiyam arasat بر سرو پای دلارای محمد صلوات. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله. شکند تیغ زبانم همدم شاخ نبات باد بر قامت رعنای محمد صلوات. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا حبيب الله. فرض عین است می بگویم تا وقت ممات دم بدم بر گل رخسار محمد صلوات. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمين وحي الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه Bi'adedi evrâkil eşcâr ve emvâcil bihâr ve kataratil emtâr. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook nokta com slash Yad-ı Cemil resmi sayfa, Twitter nokta com slash Yad-ı Cemil Dua, web w w w nokta yadicemil nokta com.
Evet sevgili Yad-ı Cemil dostları, beraberliğimiz başladı. İnşallah bugün de beraber olduğumuz dakikalar içerisinde Rabbimizin razı olacağı kelimeleri söylemeyi onun katından istirham ediyoruz. İnsan bu dünyaya gönderildikten itibaren kendisine çok musibetler, çok rahmetler beraber veriliyor. Gerek çok sıkıntılar, çok acılar, gerek çok sevinçler, çok inkişaflar beraber oluyor. İşte bu insanın bir güne uyandıktan itibaren başına gelen birçok hadise içerisinde sığınacağı, dayanacağı, medet isteyeceği, istimdat edeceği, istinat noktası bir yer, bir güçlü, kendisinden daha güçlü bir yer arıyor. İşte bu noktada insanın karşısına çıkan bütün sıkıntılara, bütün belalara, bütün musibetlere karşı dayanabileceği bir şey lazım. Bunun içinde kendisini gören, yaratan ve yaşatan zatın dergahına el açarak duayla, niyazla bütün taleplerini arz edebilir. İşte bu noktada duanın tesiri azimdir. K J olarak düşündüğümüzde duanın tesiri azimdir. Duanın tesiri, etkisi çok büyüktür. Tahmin ettiğimizden çok daha büyüktür. Yani iki dudak arasından çıkan söz ile kalpte oluşan bir arzu, bir isteği bilen Halık-ı Alem, eğer sizin, bizim o ihlaslı talebimizi ve duanın kabul zamanına denk getirmişsek, duanın kabul zamanı içerisinde bir, bir duayı yapmışsak ve o duayı çeşitli kabul şartları dahilinde yapmışsak çok yüksek bir etki yapıyor. Kainatta gerek maddi gerek manevi tesiri azimdir. Duanın tesiri azimdir ve duanın tesiri azim olduğu için, büyük olduğu için ağızdan çıkan her duaya ve her bedduaya dikkat etmek gerekiyor. Bu açıdan dua içerisinde geçen kelimelerin de Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden ve büyük zatların dualarından olması da kabule daha çok yakındır. Çünkü onlar tanınan, bilinen kelimelerdir. Bir ayetteki duayı, yani ayetle yapılan bir duayı bütün mahlukat tanıyor. Bütün kainat biliyor. Bütün zerreler, bütün ağaçlar, bütün çiçekler bu ayete Bu ayetin içerisinde geçen ayetin mahiyetine, hakikatine ve esma ile irtibatına vakıftırlar. Çünkü her bir ağaçta, her bir çiçekle, kainattaki her bir maddeyle madenle mutlaka müekkel bir melek vardır. O meleklerin tesbihatından, o meleklerin tehlilatından, o meleklerin tekbiratından tutun da bütün kainatı hercümerc eden, alemin kevnü fesadını, bütün alemi devranını yapan şu tekvini alemi içerisinde bile o noktada bir hareket vardır. İnsanın bedenindeki bir ağrıdan tutun da kainattaki maddi ve manevi ağrılara kadar hepsi zikri ilahin başka bir duanın, münacatın başka bir ifadesidir. Bu açıdan duanın tesiri azimdir. Dua yüksek etkiye sahiptir. Kainatta yüksek etkiler içerisinde evrendeki bu etkiler insanı çeşitli başka alemlere götürüyor. Başka dünyalar, kendi dünyası ve bütün evrenin dünyası içerisinde öyle bir zaman dilimi içerisinde oluyor ki kendinden başka kimseyi görmüyor, kendinden başka kimseyi tanımıyor, kendinden başka kimseye değer vermiyor. Ama öyle bir zamana, öyle bir zemine, öyle bir duruma, öyle bir kedere, derde mübtela oluyor ki, öyle bir kederle, dertle dertleniyor ki, işte o anda dayanacak bir yer arıyor. Nereye dayansa, neye elini uzatsa elinde kalıyor. Neye güvense gidiyor. Ağaca dayanıyor, ağaç kuruyor. İnsana dayanıyor, insan ölüyor. En zor zamanında, en sıkıntılı zamanda çok yatırım yaptığı en yakın arkadaşından bir musibet sonrasında bir yardım göremiyor. Bütün hayatını ve ahiretini feda ettiği, bütün çocuklarından bir yardım göremiyor. Kendisi günaha girerek, yanlışa, hataya, kusura girerek çocukları bu dünyada rahat etsin diye on, ona sayısız rakamlarla, söyleyemeyeceğimiz rakamlarla servet ve bu anlamda miras bırakanlar en muhtaç olduğu zamanları huzur evlerinde geçiriyorlar. Böyle bir durumda, böyle bir sıkıntıda, böyle bir halde öyle bir şey lazım ki insanın bütün bu kederini alsın götürsün. İnsanın bütün dertlerini alsın götürsün. İnsanın bütün elemlerini bu noktada emellere çevirsin. İşte bu nedir? Herkesten, her şeyden ümit kesik bir vaziyette, hiç kimsenin, hiçbir şeyin sana faydasını dokunmayacağı bir anda, bir zamanda, bir günde, bir ömürde öyle birine, öyle bir zata dayanman lazım ki her söylediğini işitsin, her kalbinden geçeni bilsin, her aklına gelene vakıf olsun. E nerede bulacağım böyle bir zatı? İşte Halık Alem kainattaki icraatına ve icadatında insanı sonsuz bela musibetlere maruz bıraktığı için ve insan bela ve musibete maruz kaldıktan sonra Rabbini hatırladığı için maalesef bu durumda gene gideceği yer e, Rabbinin dergahıdır. Duanın tesiri azimdir. Dua ile bunu yapacak. İşte bu dua eğer bir anlamda geniş alemleri etkisine alırsa, dua cüzden külle, cüz'iden külliye geçerse, küllileşerek bir külli kanunu ucuyla yapılan bir duanın, o mahiyetçe yapılan bir duanın müthiş bir tesiri vardır. İşte bu duanın tesiri azimdir. Sadece bir tek kişi dua etmiyor. Bütün kainatla beraber ediyor. Eline, elini açtığında Rabbine, eline, elini açmasına izin verilmiyorsa, kalbini açtığında Rabbine, kalbini açmasına izin verilmiyorsa şeytanlar tarafından bütün zorluğa, bütün evhama, vesveseye rağmen imanını muhafaza etmek hususundaki bütün tercihine ve zorluğuna rağmen kalbinin gözünü açtığında, kalbinin sol tarafını meleği ilhamın olduğu yeri açtığında işte kainatın sahibi o sese tabiri caizse o sesi işitir, o sesi duyar, o sesi bilir, o sesin sahibini de kendi yanında salihlerine yazar. İşte o sese sahip olmak lazım. O nasıl bir ses? İşte o sestir ki Kur'ani bir sestir. O sestir ki Muhammedi aleyhissalatü vesselam bir sestir. O sestir ki sahabe efendilerimizin sesidir. O sestir ki Peygamberin İzamı sesidir. O ses Davud'i bir sestir. O ses İbrahim bir sestir. O ses İsevi bir sestir. O ses Muhammedi bir sestir. O ses Ebu Bekri, Ömer'i, Osman'ı ve Ali'yi bir sestir. İşte bu sese kulak vermek lazım. O ses tanınan bir sestir. O söz bilinen bir sözdür. Ne kadar uğraşsak uğraşalım, hadisteki bir dua gibi, ayetteki bir dua gibi veya o ikisinden mülhem, ilham alarak yazılan büyük zattan duaları gibi dualar edemiyoruz. Zaten söylediğimiz bütün dualar bir anlamda onların hayatlarını her karesiyle, her anını sıkıntılarla, işkencelerle, çeşitli problemlerle, sorunlarla yaşayarak söyledikleri ifadelerden oluşuyor. Tesiri de oradan geliyor. Ayetin tesiri nereden geliyor? Kelamullah olduğu için geliyor. Ayetin tesiri nereden geliyor? Rabbul Alemin'in, Halık Alemin her bir ayetin her bir harfinde, her bir kelimesinde bir maksadı olduğu için kainatla beraber o zikri senin dünyana kattığı için geliyor. Ayetin tesiri nereden geliyor? Bütün kainatı Kevn-i fesat alemlerini hepsini yoktan var eden ve hepsine rızkını gönderen bir rezzakın sesinden geliyor, tesirinden geliyor, onun sözünden geliyor. Hadisin tesiri nereden geliyor? Bütün Halık-ı alemin en sevdiği, en çok takdir ettiği tabiri caizse en yüksek makamda yarattığı ve bizleri de bütün mahlukatı da onun için yarattığı bir abdinin sesi ve sözü olduğu için hissiyatı ve bu noktadaki kalbi talepleri olduğu için tesir ediyor. Hadisteki duanın tesiri bir bu kadar tesirliyken ondan sonra Kur'an ve hadisten sonra bu noktada ikisinden ilham alarak veya bundan etkilenerek büyük sahabe efendilerimiz ve diğer büyük zatların, Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun, o salih alimlerden, ulema-i amilinden razı olsun ki onların da işte bu duaları her karesini tabiri caizse işkenceyle yaşamış olarak yazmışlardır. Esasında hayatları dua olmuştur. Yani kendi bir şey ifade etmese de elinin, dilinin, gözünün, gözünün ve kulağının, ayaklarının duruşu bir müminane, müminin kerim bir duruşundan ötürü bütün kainatı etkilemiştir. Böyle bir etkiyi kainatta gördüğümüz, gözümüzle gördüğümüz gibi, kulağımızla işittiğimiz gibi bunu da ruhumuzla hissediyoruz. İşte bu duaların tesiri çok azimdir. Onun için duanın tesiri azimdir. Duanın yüksek bir etkisi vardır. Bir dua deyip geçmeyelim. Bir kelime deyip geçmeyelim. Bakın bir kelimedir. Derler ki müfessirler, Yusuf aleyhisselamı kardeşleri babasından almaya geldiğinde o dedi ki Yusuf'u vermedi, korkarım ki kurt kapar dedi. Ve hakikaten Yusuf gittikten sonra kardeşleri onu kaybedip geldiklerinde aynı mazeret ile söyledi. Dediler ki babacığım kurt kaptı dediler. O da o nasıl bir kurt ki, nasıl şefkatli bir kurt ki oğlumu parçalamış da gömleğini parçalamamış dedi. Şimdi böyle bir ağızdan çıktığı anda okun yaydan çıkması gibi, bir fişeğin bir tüfekten çıkması gibi daha geri dönüşü olmuyor. Onun için ağzınızdan çıkan her bir kelimeye dikkat edelim. Bu dua da olabilir, beddua da olabilir. Hiç fark etmez. Başka bir şey de olabilir. Ağızdan çıktı, çıkı, çıkınca onun esiri oluruz. Hazreti İmam Ali'ye radıyallahu anh kerremallahu vecehu Esedullahul Galip ona atfedilen bir sözle sır sende kaldıkça sen senin esirindir. Sırrını verdiğin zaman sen onun esiri oluyorsundur.
İşte Cenab-ı Hak yevme tuble serair'de sırların çok ortaya çıktığı günde bizi rezil etmesin inşallah. Çünkü bu alem kevni fesat alemi, bu alem sıkıntılar, dertler alemi, bu alem bununla beraber dua alemidir. İşte duanın tesiri azimdir. Yüksek bir manadan ifade ediyor. yirmi dördüncü mektupta ifade edilen bir konudur bu ve çok mühim bir ifadedir. Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle duanın tesiri azimdir. Hususen dua külliyet kesb ederek devam etse netice vermesi galiptir, belki daimidir. Hatta sebebi hılkat-ı alemin birisi de duadır. Yani kainatın hılkatinden sonra başta nevi beşer ve onun başında alemi İslam ve onun başında Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselamın muazzam olan duası bir sebebi hılkat-ı alemdir. Yani Halık-ı alem istikbalde o zatı nev-i beşer namına, belki mevcudat hesabına bir saadet-i ebediye, bir mazhariyeti esma-i ilahi isteyecek bilmiş, o gelecek duayı kabul etmiş, kainatı halk etmiş. Demek ki dua için yaratılmışız, dua ile yaratılmışız. Dua ile yaratılmışız, dua için yaratılmışız. İşte böyle bir duanın neticesi olan bir şekilde bakın konuşuyoruz. Siz işitiyorsunuz ya da görüyorsunuz ya da şu an dinliyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Bütün bu manaları bir dua içerisinde Rabbimize arz ediyoruz. İşte gelin şu yaşadığımız zaman dilimi içerisinde gerek maddi gerek manevi şu an çok musibetlere düçarız. İnadın, hasedin, tarafgirliğin, düşmanlığın, adavetin kol gezdiği bütün alemi İslam'da başta olmak üzere bütün dünyada bir tedirginlik, bir sıkıntı, bir dert var. Benim duamdan ne olur demeyin. Çünkü sana her bir mümine Halık-ı alem bu yeryüzü büyüklüğünde bir cennet vereceğini vaat etmiş. Diyemezsin ki benim duamda ne olur. Ama kime dua ettiğini, kimin için dua ettiğini ve ne için dua ettiğini iyi bil. Eğer Cibali Baba'da dua ediyorsan, eğer kainatta alemin şu gidişatına çomak sokanlara dua ediyorsan, o zaman bunda problem var. İşte o zaman Bediüzzaman Hazretleri'nin Kastamonu lahikasında belirttiği dualar arşa çıkmıyor. Sebep, çünkü camilere giren bid'alar duanın arşa, semaya tabiri caizse çıkmasına set çekiyor diyor. Peki camiye giren bid'a duanın semaya çıkmasına set çekiyorsa Kafamıza giren bid'a, kalbimize giren bid'a, bedenimize giren bid'a, dilimize giren, gözümüze giren, kulağımıza giren bid'a hangi bir sözümüzü tesir edecek? Hangi bir sözümüzü semaya çıkaracak? Hiç bunu düşündük mü? Esas dert bizimmiş demek ki. Esas biz dilimize bakalım, kalbimize bakalım, kulağımıza bakalım, biz fikrimize bakalım, zihnimize bakalım. Suçu başkasına atmakla bir yere varamayız. Hayatlarının her kademesinde iktidar, muktedir sahibi olanlar eğer yanlışlarda bir, yan, bir adım geri çekilecekse hayatını Kur'an'a hizmet şeklinde çalışan insanlar anarşinin ve fitnenin karşısında iki adım geri çekilmesi gerekiyor ki fitneler dursun. Ehl-i Beyt'in yaptığı da budur. Allah onların hepsinden razı olsun. İşte biz gelin insafa gelelim ve dualarımızı küllileştirelim. Ehli iman arasındaki nifakın ve şikakın kalkması için iki adım geri çekilelim ve madem Rabbimize iltica ediyorduk, gene ona iltica edelim. Neden sebeplere müracaatta fazla ehemmiyet veriyoruz? Neden her şeyi maddede arıyoruz? Hani her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindeydi ve göz ise maneviyatta kördü. Neden bu kadar maddeye battık ve neden bu kadar madde içerisinde boğuluyoruz? Biraz iç dünyamıza dönelim, biraz enfüsi aleme dönelim, biraz tefekkürümüzü enfüse doğru kaydırırsak, yani iki adım geri çekilirsek, bakın çok daha güzel şeyler olacak. Onun için Cenab-ı Hak istikametten hepimizi ayırmasın, istikamete ayırmasın, ahir akıbetimizi hayretsin. Şerlerin şerrinden bizleri muhafaza etsin. Çünkü ahir akıbetimizi bilmiyoruz. Yani ne olacak sonunda biz bilmiyoruz. Hepimiz kendimizden korkalım. Başkasının dalaleti bize zarar vermez. Başkasının hidayeti bize fayda vermez. Biz kendimize bakalım. Biz kendimizi manen kurtarmaya çalışalım. Başkası bizi enterese etmez bu durumda. Başkası kurtuluyor diye biz kurtulamayız. Bakın biz birebir imtihan olacağız. Bize özel sorular var imtihanda. Kabirde, berzahta, haşir meydanında herkese ayrı özel soru var. Kitapçıklar farklı, sorular da farklı. Ama onun için kopya da yok. Gelin her birimiz kendi alemimizde kendimiz hazırlanalım ve Allah'a hesap vermekten korkalım. Duada da şunu yapmak lazım. Bütün alemi İslam'ı dua içerisinde bulundurmak gerekiyor. Cenab-ı Hak duamızı kabul etsin inşallah.
Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook nokta com slash Yad-ı Cemil resmi sayfa. Twitter nokta com slash Yad-ı Cemil Dua. Web w w w nokta yadicemil nokta com.